Hadi bakalım tokuşturalım. <laughs>
Ya kaçırmayacaksın, orada duracak o. Haşmet amca hadi bir daha vur.
He, hadi. He. Ha! Sağlam sağlam gördün mü ben kazandım.
O kadar sevinme. Bakalım Cansu'yu yenebilecek misin?
Nesi varmış Cansu'nun? Hadi bakalım seninle tokuşturalım. <laughs> Ben kazandım. Sağlam sağlam.
Hasbinallah. Ya bırak çocuk kazansın bir kere de.
Oh, bana ne?
Günaydın efendim.
Günaydın oğlum.
Mustafa amca, babamlar nerede, gelmediler mi?
Yok Cansucuğum, yalnız geldim ben. Seni İstanbul'a götüreceğim.
Gerçekten mi?
Evet, tabii istersen.
Yuhu, İstanbul'a gidiyorum.
Buyurun oturun.
Mine abla. Mine abla. Ya uyan ya uyan, İstanbul'a gidiyorum ben. İstanbul'a gidiyorum.
İşte dediğim gibi.
Ayşe teyze, siz de geleceksiniz değil mi İstanbul'a?
Tatil bitince geleceğiz tabii yavrum. Hem Mine ablanın okulu da başlayacak.
Yaşasın, ben sizi çok seviyorum. Hem siz de bize gelirsiniz. Bizim evimiz çok büyük, herkes alır.
Tamam yavrum benim bir tanem. Ben çantasını hazırlayayım.
Tabii efendim.
Gerek yok anneanne, çantasını hazırlama. Hoş geldiniz. Sizi de yorduk buralara kadar.
Estağfurullah.
Ben vazgeçtim. Cansu'yu yollamıyorum. Bundan sonra bizde yaşayacak.
Ama ben annemleri özledim, gitmek istiyorum.
Tamam Cansu, daha sonra biz seninle gideriz.
Ben şimdi istiyorum.
Tekrar kusura bakmayın lütfen.
Rica ederim. Neticede sizin kararınız. O zaman gelmişken en azından şu vasiyet meselesini ben anlatayım biraz size.
Tabii, kahvaltı ettiniz mi?
Yaptım sağ olun. Ama çayınız varsa alırım.
Hemen getir.
Cem Bey'in iki mirasçısı var. Biri sizsiniz, diğeri de Cansu. Cem Bey'in mirası ikiniz arasında paylaştırılacak. Nakit para, tüm taşınmazlar. Betül Hanım'ın mirasına gelince...
Tamam, tamam. Yeter, daha fazla konuşmayın lütfen. Ben konuşabilirim sanmıştım ama olmuyor. Siz bütün bilgileri anneanneme verin. Ne gerekiyorsa da yapın. Ben konuşamayacağım daha fazla. Kusura bakmayın ne olur.
Kusura bakma evladım, daha toparlanamadım. Bir süre sonra İstanbul'a gideceğiz, o zaman konuşursunuz. Hem Mine de kendine gelmiş olur.
Tabii efendim.
Cansu, hadi aç canım kapıyı.
Bana ne, açmıyorum işte, açmıyorum. İstanbul'a gideceğim ben, babama gideceğim.
Cansu aç diyorum ya, konuşacağız seninle.
Açmıyorum, git buradan, gideceğim ben, anneme gideceğim.
Cansu diyorum sana, aç şu kapıyı. Ben izin vermediğim sürece hiçbir yere gidemezsin, tamam mı? Kendini istediğin kadar kitle, benle burada kalacaksın sen. Ay Cansu. Bak canım, özür dilerim tamam mı Cansu? Bak öyle demek istemedim, ne olursun aç kapıyı, konuşmamız lazım artık. Cansu tamam bak içeri girmeyeceğim, söz veriyorum. Kapının kilitli olmadığını bileyim yeter bana, hadi. Cansucuğum bak bizim seninle konuşmamız lazım. Annenle babanla ilgili. Biraz senle benle ilgili. Bahçede bekleyeceğim seni, tamam mı? Anlaştık mı? Hadi bekliyorum ben seni.
Güzel kızımın kahvaltı... Cansu? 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 Cansu neredesin? Mine! Mine! Mine ay ne yapacağız?
Ne oldu anneanne?
Abi Cansu yok.
Ne demek yok?
Yok.
Ya küçücük bir kız o. Bahçeye falan çıkmıştır.
Ne bahçesi Osman Bey, sen dışarıdan gelmiyor musun?
Ben bakarım Ayşe Sultan. Çok uzağa gitmemişti nasıl olsa.
Ay ne yapacağız?